Altın fiyatlarında yaşanan sert dalgalanmalar yatırımcının dikkatini çekmeye devam ediyor. Geçtiğimiz hafta rekor üstüne rekor kıran altın fiyatları perşembe günü gösterdiği fiyat hareketiyle yatırımcıların dikkatini çekti. Altın fiyatları yeni haftaya yine dalgalı bir seyir ile başladı.
Altındaki hareket her ne kadar son bir hafta 10 günde TL bazında 1180'lerde, 1185'lerde, hatta ara ara 1190'larda gördü geçen hafta. Şu aralarda gerek Perşembe, Cuma, gerek bugün itibariyle de şu anda kapalı çarşıda aşağı yukarı 1179-1180 liradan işlem görmekte.
Özellikle ABD'den gelen ekonomik veriler ve ABD Merkez Bankası'nın faiz politikasına ilişkin beklentiler şu an altın fiyatları üzerinde etkili olan ana sebepler olarak öne çıkıyor.
Yatırım yapacakken biz döviz yerine her zaman altının daha karlı olduğunu, her zaman daha güvenilir bir yatırım olduğunu söylüyoruz, söyleyeceğiz de. Ataların bir meşhur sözü vardır. Bir şey olduğu zaman şöyle söylerler, işte altın gibi malın olsun evladım derler. Onun için biz de izleyicilerimize, hemşehrilerimize ellerinden geldiği kadar azdan çoktan birikimlerini altından yana kullanmalarında fayda var diye sözlerimizi ekleyelim. Şu anda 1930 TL çeyrek altın, 3860 TL yarım altın, 7720 TL'de Cumhuriyet altın işlem görmekte. Gram 22 ayar 1165 TL, gram 24 ayar şu an itibariyle kapalı çarşıda 1180 liradan alıcı bulmakta.